Merhaba hanımlar. Bugün Kurdelella kanalımızda sizlerle bu yeleğin örneğini çıkartacağız. Bakın ben bu şekilde bebek yeleği ördüm. Arkası böyle. Çok güzel. Şöyle göstereyim. Ben ilmeğimi attım. İlk sıramızı yüz olarak örüyoruz. Düz örgümüzü. İkinci sıramızı ters örüyoruz. Şimdi üçüncü sıramızı öreceğiz. Üçüncü sırada artık örneğimizi koymaya başlayacağız. Buradan altı tane düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Yedinci ilmekten beş tane ilmek çıkartacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Arada on tane düz öreceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Şimdi tekrar bu ilmekten beş tane ilmek çıkartacağım. iki, üç, dört ve beş. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğim oldu. Şimdi yine altı tane düz örüyorum. beş ve altı. Şimdi bu arka tarafta şimdi altı taneyi ters örüyorum. Haroşa yani. üç, dört, beş, altı. Şimdi e, şurada beş tane ilmeğim vardı. Oradan bir tane aldım ilmek ve iki kez doladım, ters örer gibi çıkarttım. İkinci ilmeğimi yine aldım. İki kez doladım. Şu şekilde beş tane yapacağım. dört ve bu beş. Şimdi on tane ters örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi yine aynı işlemi yapıyorum. Bakın ipim önde, geçirdim şişime ve iki kez doladım, ters örer gibi. Doluyorum ve çıkartıyorum. Doladım iki kez ve ters ördüm. İki kez doladım, ters ördüm. İki kez doladım, ters ördüm. Şimdi tekrar altı tane ters örüyorum. Şimdi bu sıramızda iki taneyi düz olarak ördüm. Şimdi ipim arkadan. Şimdi bir, iki, üç, dört ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. Şimdi şurada doladığım, e, ilmeklerim vardı. Onu aldım ve bu şekilde boşalttım. Şişimden çıkarttım. Şu şekilde elimle tutuyorum ve bu ilmeklerimi tekrar sol şişime geçiriyorum. Geçirdim ve şuradaki ilmeği Sol şişime geçirdim ve şimdi örmeye başlayacağım. Bu ikisini birlikte örüyorum bakın. İkisini birlikte ördüm. iki, üç, dört tane. O ördüğümü de sayarsak bir, iki, üç, dört tane. Şimdi burada bir, iki, üç ve dört ilmeğim. Şimdi yine en son boşalttığımı şişten çıkarttım ve bu sefer buradan dört taneyi sağ şişime geçiriyorum. Geçirdim ve şu ilmeği şişime, sağ şişe geçirdim. Şimdi bunu ikisini birden alıyorum. Bu dört ilmeği tekrar sol şişime aldım ve şurada üç tane ilmeğim vardı. Bunları örmedim. İpim arkada. Yine örmeden ipimi arkadan bunları örmeye başlıyorum. iki, üç, dört. Bakın bu şekilde olacak. Şimdi arada bir, iki ilmeğimi yine ördüm. bir, iki, üç, dört. dört ilmeğimi yine şişime geçirdim. Şuradan bir tanesini boşalttım. Şu şekilde şişimden çıkarttım. Bu burada duruyor. bir, iki, üç, dört. Şu ilmeğimi aldım. Buraya geçirdim. Ve örmeye başlıyorum. İkisini birden örüyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi buradaki dört ilmeğimi doladığım ipleri boşa alıyorum. iki, üç, dört. Burada dört tane şimdi ilmeğim var. Bu dördüncüyü yine şişimden çıkarttım. Ve bu sefer bir, iki, üç, dört. Buraya geçirdim bakın. Şimdi tekrar sol şişme alıyorum ilmekleri. İpim yine arkada. Şu üç ilmeğimi örmeden arkadan bu ilmeklerimi örmeye başlıyorum. iki, üç, dört. bir, iki. Bu şekilde bakın.
Şimdi arka tarafta altı ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu ilmeklerim, ipim ön tarafta. Bu ilmek bir, iki, üç tane ilmeğimi yine örmeden sağ şişime geçirdim. Ve şimdi bu aradaki on il-, on ilmek değil örüyorum bakın. Ta ki şuraya kadar geldim. Yine bu üç ilmeğimi örmeden şişime, sağ şişime geçirdim. Yine ters örmeye devam ediyorum. Arka tarafta hep ters örüyorum. Yalnızca şu aradaki üç tane ilmeğimi bıraktım. Şimdi bir, iki, üç. Bu sefer bu üç ilmeğimi sağ şişime örmeden geçirdim. Şuradaki örmediğim boş olan ilmeği şişimden çıkarttım. Şu şekilde tutuyorum yine. Bu üç ilmeğimi sol şişime geçirdim ve o şişten çıkarttığım ilmeği şimdi sol şişime taktım. Şimdi örmeye devam ediyorum. bir, iki, üç. Şuradaki ilmeğimi yine örmeden şişime geçirdim. Şimdi bunu çıkarttım şişten. bir, iki, üç. Şu ilmeğimi aldım ve buraya geçirdim. Şimdi tekrar ilmeklerimi sol şişime geçirdim. Şimdi ipim arkada. Burada bir tane örmemem gereken boşaldığım bir ilmeğim var. Şimdi buradaki üç ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. Yine ipim arkada. bir, iki, üç ilmeğimi örmeden şişime aldım.
Şişten çıkarttım. bir, iki, üç ve bu ilmeğimi şişime geçirdim. İkisini birlikte örüyorum. Bakın, bu, sadece burada ikisini birlikte örüyorum. bir, iki, üç. Şimdi bu ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. Şuradaki olan ilmeğimi sağ elimle tutuyorum. bir, iki, üç taneyi geçirdim ve şu ilmeği tekrar şişime geçirdim. Şimdi sol şişe geçirip örmeye başlayacağım. bir, iki ve ikisini birlikte ördüm. üç. Bu üç ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın örneğimiz yavaş yavaş çıkmaya başladı. Örnek zor gibi görünse de aslında kolay bir örnek. Eliniz bir süre sonra alışıyor zaten. iki, üç, dört, beş. Bu tarafta hepsini ters örüyoruz. Şimdi şurada boş olan ilmeğim vardı. Onu da ters örüyorum. Yine ters ördüm o boş olan ilmeğimi de. Ve ilk örneğimiz şu an hazır. Bakın bu şekilde. Şimdi ikinci örneğimizi koyarken burada nasıl önce yüz ördük, ters ördük. Şimdi aynı işlemi yine yapacağım. Önce yüz öreceğiz. Arka sırayı ters öreceğiz.
Şimdi yine örneğimizi koymaya başlayacağız. Yine altı ilmek düz örüyoruz. üç, dört, beş, altı. Bu ilmekten ipim arkada, bir tane ilmek çıkarttım. İpimi öne aldım. Tekrar ilmek çıkarttım. İpimi öne aldım. Tekrar ilmek çıkarttım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğim oldu. Şimdi bu arayı on tane düz öreceğiz. bir, iki, üç, dört, dokuz, on. Şimdi bu ilmekten yine beş tane ilmek çıkartacağım. İpimi öne aldım. Doladım. İpimi öne aldım. Tekrar doladım. üç, beş tane ilmeğimi çıkarttım. Şimdi altı tane düz örüyoruz. Şimdi bu sırada ters yapacağız. Ters örgümüzü öreceğiz. altı tane. üç, dört, beş, altı. Şimdi ilmeğime şişimi geçirdim. İki kere doladım ve ters ördüm. İlmeğime şişimi geçirdim. İki kere doladım, ters ördüm. Geçirdim, iki doladım ve ters ördüm. Arada iki ilmekleri yine on tane ters örüyorum. Bakın, doluyorum, ters ördüm. Doladım, ters ördüm. Şimdi bu doladıklarım öbür tarafta boşalttığımız zaman o uzun ipleri elde ediyoruz.
altı. Bakın örneğimiz çıktı. Şimdi bir, iki tane düz ördüm. İpim arkada. Şimdi bir, iki, üç, dört ilmeğimi sağ şişime örmeden geçirdim. Ve şuradan bir ilmeğimi aldım, boşalttım. Şimdi şöyle tutuyorum. bir, iki, üç, dört ilmeğimi sağ şişime geçirdim ve buraya geçirdim. Sol şişteki ilmeklerimi şimdi örmeye başlıyorum. Yalnız şu ikisini birden örüyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi buradaki dört ilmeğimi boşaltıyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi şu dördüncü ilmeği şişten çıkarttım. Elimle tutuyorum. bir, iki, üç, dört ilmeğimi sağ şişe geçirdim ve burada tuttuğum ilmeği geçirdim. Şimdi tekrar sol şişime alıyorum ilmekleri. Şimdi ipim arkada. Şurada üç tane örmediğim, e, ilmeğim var. Onları yine örmüyorum ve arkasından bunları dört taneyi örüyorum. Düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi arada iki ilmek ördüm. Yine aynı işlemi yapacağım. üç, dört. Bir tanesini hemen ilmekleri boşalttım ve bir, iki, üç, dört. Şurada tuttuğum ilmeğimi şişime geçirdim. Şimdi iki ilmeği birlikte ördüm. iki, üç, dört. Şimdi bir, iki, üç ve dört. Bu ilmeğimi çıkarttım. Elimle tutuyorum yine. bir, iki, üç, dört ilmeğimi sağ şişime geçirdim. Burada tuttuğum ilmeği şimdi buraya geçirdim. Şimdi tekrar o boşaldığım ilmekleri sol şişime geçireceğim ve onları örmeye başlayacağım. bir, iki, üç ve dört.
Şimdi bir, iki. Şimdi arkada hepsini ters örüyorum. Bir tek o arada boşaldığım ilmekleri yine boşa alarak şişime geçireceğim. bir, iki, üç ve tekrar yine örmeye devam ediyorum. bir, iki, üç. Şimdi bir, iki, üç tane ilmeğimi ördüm. Yine üç ilmeğimi şişime aldım. Buradaki ilmeğimi yine çıkarttım, tutuyorum ve tekrar sol şişime geçirdim ve bunu da buraya geçirdim ve ikisini birlikte öreceğim. Şimdi artık üç taneyi örüyoruz. Şuradaki ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. Diğer ilmeğimi de çıkarttım ve elimle tutuyorum. bir, iki, üç. Burada bıraktığım ilmeği şişime geçirdim. Şimdi bu üç ilmeği öreceğiz. Şimdi bir, iki, üç, dört. Yine bir, iki, üç ilmeğimi örmeden aldım. Şişten çıkarttım ve bunları tekrar sol şişime geçirdim. Bu ilmeğimi de boşta olan ilmeğimi de şişime geçirdim. İkisini birlikte örüyorum. bir, iki, üç. Bu örmeden geçirdim. Bu çıkarttım ve üç ilmeğimi şişime geçirdim.
Evet, artık örgümüzün sonuna doğru geliyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi arka tarafta artık son sıramız. Burada şimdi şurada boş olan ilmeğimi de öreceğim. Onu da ördüm. Bakın örneğin bu.